Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Altın Konsol. Bugün sizlerle birlikte bir hile numarası yapacağız arkadaşlar. Mesela
Dur abi. Dur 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 dur. Neredesin sen?
ben bunu kaldıracağım dediğim gibi arkadaşlar, bu markayı Amerikan markası olduğu için.
2500'lük yerden.
Evet arkadaşlar, ilk önce
Bu fake arkadaşlar. Bakın şimdi.
evet bakın şu ayarlar butonuna basıyorsunuz.
Bakın. Bakın ben bu küçüğüm bakın.
Bakın şimdi ayarlar butonuna basıp bakın buradan, bir dakika bir sus ya.
20 gönder. Karşınızda ben. Çiu çiu çiu.
Buradan hatta ben bir sıfır yapayım arkadaşlar. Gönderiyorum. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi küçücük bir şey oldum. Ama kasım aynı bakın.
Abi bana bak bana.
2501.
Abi.
Buradan da bunu hemen değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. 200, hatta ben daha fazla.
Abi biri beni dövdü.
Ya bir sus ya. 200, hatta daha fazla arkadaşlar. 245 olur bence. 245. No. Evet, gördüğünüz gibi hızım iki katı daha fazla arkadaşlar. Herkesten daha hızlı olabiliyorsunuz bu hileyle. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde oyuna devam ediyorum arkadaşlar. Ve kasım hala aynı, göstermek istiyorum çünkü. Hemen şöyle bakın, şu adam da bakın şimdi. Şu adam üstünde bak şu adam üstünde gösterebilirim ben.
Çiu.
Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi yumruklarım sapsarı, ağzına bir kodum ölürsün. Bak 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 bak. Herkese vuruyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Ölmek gelene vuruyorum ve kontrolü çok zor arkadaşlar böyle olunca. Bak şimdi bak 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 bak. Senin ağzına koruma. Senin ağzına koyacağım bak şimdi bak bak bak.
Bak şimdi.
Arkadaşlar çok hızlıyım şu an.
Ohe o çiu.
Bak şu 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 vur. Aa, tek attık arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın hem de bak bunlar kullanabiliyorum bak.
Bana oh <gasps> ay.
Hepsini kullanabiliyorum. Kullan. Bak gördün mü? Nasıl?
Kasınızı arkadaşlar tekrar aynıya yapabiliyorsunuz. Daha kas 5000 yapın arkadaşlar, gönderin. Kasınız eski normal sonuna alınıyor.
Gelin buraya. Gelin buraya. Of, yapıştır. En babası gelsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir hile buldum internette. Siz de kolayca yapabilirsiniz. Ama kendinizinkini geçemiyorsunuz.
Gel abi buraya.
Çok hızlıyım bu arada.
Birazcık seni döveceğim.
Beni dövemezsin çünkü ben birazdan saklanacağım hızımla birlikte.
Birazcık seni.
Şu an benim 18.000 hızım var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi ben arkadaşlar 2500 kasımız var.
Şunun da bir içinden geçeyim.
Heykel mesela, dur bakalım 2500'lük yeri en çok nasıl bulabiliyorum ben, biliyor musunuz arkadaşlar?
Heykelin baktığı taraf işte.
Evet, heykelin baktığı tarafa doğru gidiyoruz. Yani bizim arkamızda kalıyor. Aha, oha oha, drift atıyoruz ve çok kasıyor şu anda. Şu anda çok kasıyor.
Oha, vurma vurma vurma. Bak benim ne kadar azaldı bak, görüyor musun?
Abi.
Canım ne kadar azaldı arkadaşlar. Şimdi bakın sizlerle şunu deneyeceğiz.
Ay.
Bakın şimdi dur göstereyim hemen. Olamaz olamaz, çabuk çık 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 çık. Hemen şuradan şu hilemizi tekrardan şöyle yapalım.
Çiu.
5 yaptım. Gönder. Gördüğünüz gibi tekrar hayvan gibi oldum. Ve buraya çık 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 çık. Koşma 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 koşma. Koşma, tamam arkadaşlar.
Ben koşayım mı?
Bir dakika dur ya.
Çiu.
Ya videodayım ya.
Ben de o zaman ya. Ha, videoda mısın?
Yok.
Ben de nedirdir <laughs> konuşuyor diyorum.
Şimdi sana buradan öttürürüm arkadaşlar. Bile bile yaptığını ben çok iyi biliyorum. Kışkırtma yapıyor bence. Arkadaşlar. Her neyse buraya bakıyoruz. Buraya çıktıktan sonra arkadaşlar tekrar küçülüyorum. Gördüğünüz gibi tekrar ama ben buraya çıkmak için tekrar mı 5 yapacağım burayı? Ama olmuyor ki ya.
Abi. Sıfırlanca bak nasıl.
Tamam oldu. Şimdi burayı hemen tekrardan ben 0 yapacağım. Okey. Gönder.
Ben adam dövmeye gidiyorum.
Ve tekrar koşuyorum. Bakın şimdi. Of. Koşuyorum şu an. Ve şu an 18.3K kasım var. Bak 4K. Çok hızlı bir şekilde koşuyorum arkadaşlar şu an. Bakın kontrolü bile zor arkadaşlar şu an. Bak döndürüyorum dönmüyor bak. Döndürüyorum dönmüyor. Resmen drift atıyorum burada ben.
Ben kas çalışıyorum orada.
Şu an çok küçüğüm ve çok hızlıyım arkadaşlar.
Ferrari gibiyiz arkadaşlar valla.
Küçük Ferrari'ler. Siz de bu hileyi yapıp arkadaşlarınıza bir fake atabilirsiniz. Yani troller hazırlayabilirsiniz.
Ben kas hesabımı kaybettim. Aynı ismi yazdım ama kasım gitti deyin. Onu bir trolleyin abi. Dövün yani. Yani oyunda yani gerçek hayatta sakın <laughs> dövmeyin.
Gördüğünüz gibi bu kadar hızlı bir canavar oldum ya.
Ben sana şimdi canavarı <laughs> göstermeye geliyorum.
Çok hızlıyız arkadaşlar şu an.
Ay ay ay. Düştü.
Şu an çok hızlıyım.
Çiu çiu.
Bak 19.000K hızım var.
Dur.
<clears throat> Bunu bu videoda bir 20.000 yaparız.
7 gönder.
Arkadaşlar bir videomda da 40.000 yapacağız arkadaşlar.
Anam. Ay ay. Yavaşla lan.
Hızımı hiç ellemeyeceğim. Bunu 40.000 yapacağız arkadaşlar.
Abi senin şeyinle koşuyorum. Yavaşla.
Ya yürü git ya, benim şeyimle niye koşuyorsun?
Ben dövüşe gidiyorum.
Berat gördüğünüz gibi Berat bile zor koşuyor arkadaşlar bu hızda.
Uh-oh. Dövüşte küçülme kodu girilmiyor. <laughs>
Dövüşte girilmez, evet. Anam anam anam. Arkadaşlar ya. Yapamadık bak.
Abi şu bizim birlik yerindekine git. Binliğe en sondakine
Allahu Ekber. Allah.
Çu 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 çu.
Olmadı. Tekrar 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 zıpla zıpla.
Çu çu.
Olmuyor. Çok hızlıyız. Hadi hadi, çok küçük çok küçük olmamıza rağmen buraya çıkmamız lazım. Zıpla. Hayır, zıplayınca çıkmıyor ya.
Çu.
Ben bu ayarı ellemek istemiyorum hiç.
Çu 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 çu. Birinci oldum. Herkesi ben dövdüm.
Bir de böyle yapalım biraz arkadaşlar ya. Biraz böyle hız yapalım. Hayır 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 hayır, yoldan sapma, yoldan sapma. Bak buraya geri çıkmak için öyle yapamam ben. Böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bir gönder.
Bir de bu Blue Bunny ve Orange Pegasus'la hız kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha çok hız veriyor size.
Onlar biliyordur, sen merak etme. Onlar senin gibi şapşık değil.
Tabi tabi tabi.
Ben böyle acayip adam döverim.
Arkadaşlar ben oyuna 3 gün falan önce başladım ama bu kadar ilerleme yapmam mümkün değildi. Ve benim 10.000 kasım vardı. Ben Rabbits.
Sıfırladı. Rabbit saldı. Mavi yere girebiliyor artık arkadaşlar.
Evet.
Bundan sonra söylerseniz mavi yerde de kas çalışabiliriz.
Bakın şimdi. Bakın. Hadi 20.000. 20.000. 20.000 oldu arkadaşlar şu an koşum. Ve 20.000'de hiç ellemeyeceğim arkadaşlar. 20.000'de kalmasını istiyorum çünkü. Bakın şimdi, bakın nasıl hava atacağız.
Dövüşçü Berat'ın Yaşar'a çakacağı yumruk.
Bir dakika, bir dakika o zaman. Bir dakika Berat, gel yanıma.
Gel gel gel.
Bir dakika gel.
Geldim.
Bak şimdi.
Geldim geldim geldim. Hı, hı.
0. Okey.
Ben de sıfırım. Gel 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 gel.
Gel buraya.
Hadi.
Gel yarış lan. Yarış dedik, yarış.
Ne yarışı?
Hız yarışı. Woohoo! Arkadaşlar kontrol çok zor. Drift atıyorum.
Abi ben seni geçtim ama düştüm.
<laughs> Drift atıyoruz arkadaşlar şu anda. Bildiğiniz drift atıyoruz. Berat drift atıyorsun değil mi?
Seni geçtim. Hadi.
Ben şu an bir yere çarptım.
Ben seni geçtim, gidiyorum.
Hadi hadi hadi.
Konuştuğumuz yere geçtim. Ben ilk turu tamamladım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar hızlı bir
Anam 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 anam. Ben bir de yumruk sallayarak gidiyorum ha.
şey sahip olmaz. Yani bu kasla, yani şu görünümle size kim 2500 der ki?
Bir de düşünsene abi, haberin yok.
Kimse diyemez. Hayır hayır hayır, hayır, suya düşeceğiz.
20.000 hızımız var şu anda arkadaşlar.
Benim 16.000 kasım var abi.
Bu boyutta 20.000 hızımız var. Ve bu boyutta 2500 kasımız var.
7 gönder.
Siz de bu hileyi yapmayı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Abi bakın.
Ay.
Şunları bile kaldırabilir ha. Şunları bile kaldırır arkadaşlar. Bakın şimdi yapacağım. Koş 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 koş. Hangisini yapsam?
Şu yerdekini yap.
Nereye baksam gözlerim sana yok.
4000. Şunu yap, şu 4000'lik.
Arkadaşlar bakın bunu bile yapıyorum. Bak gördün mü? Bak bak. Bunu bile yapabiliyor bu küçücük boyda.
0 gönder. Çu çu çu. Anam.
Bu kadar ki manyak. Oha ne oluyor? Bırak bırak bırak.
Dövüyorlar.
Oyunu bırak. Abi oyun çok fena kasıyor şu anda. Bu mod değil arkadaşlar. Kesinlikle mod değil. Normal bildiğiniz Roblox.
Abi Roblox harici zaten mod falan var mı?
Bak bak bak. Buraya sadece bir Rabbits olanlar girebiliyor arkadaşlar. Biz de Rabbits yapmıştık.
Benim 3 Rabbits'im var.
Sonunda gördüğünüz gibi sonu da bu oldu. Of of of. İstesem şunların hepsini döverim ya. <laughs> Hayt.
Aa, Ferrari gibiyim.
Oho. Oh my god.
Dövdüm.
Wow. Of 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 of.
Dövdüm. Anam anam anam. Herkes dövüyorum abi önüme çıkarsa. Yanıma gel.
Aha.
Video sonu.
Arkadaşlar şimdi Berat'ın yanına gideceğim ve videoyu birlikte bitireceğiz.
İsterler. Yeşil yere gel, yeşil kapıya.
Yeşil, yeşil kapı, yeşil kapı. Geliyorum. Koşarak geliyorum. Beyaz kapı değil.
Dur ben bir büyüyeyim de gör.
Turuncu kapı değil. Anam anam anam.
10 gönder. Büyüdüm, gördün mü?
Hayır. Su sensin.
Karşında işte, karşında.
Koş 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 koş.
Bak orada, bak büyüdüm.
Let's go.
Şimdi tekrar 0 gönder.
Geldim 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 geldim. Oo arkadaşlar lütfen kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın bu videoya özel.
Abi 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 abi. Tut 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 al.
Arkadaşlar bu arada küçülme hız hilesi bu arkadaşlar.
Dövdüm abi abimi.
Küçülme ve hız hilesi arkadaşlar bu.
Uhu.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay yani.
Ben abi hemen Mobizen'i açıp geliyorum. Ben de bir video çek.